Anladım bilmiyorum ama yanlışsam eğer düzeltirseniz sevinirim. Siz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şu anda yaptığı operasyonlarda yanlış bir strateji izlediğini mi düşünüyorsunuz?
Operasyon hayatım, operasyon yapılmıyor. Operasyon şöyle, bak operasyon şu. Hava kuvvetleri gidip hedefleri vuruyor. Bak bir daha söylüyorum. Hava kuvvetleri kalkıyor. Sen İkinci Dünya Harbi filmleri falan izliyor musun? History Channel bilmem ne. Bak kardeşim. Bak. Gidiyor güm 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 güm. Sen Petersburg'un, Stalingrad'ın, Moskova'nın bilmem ne, Londra'nın şeyini görmedin mi havadan bombalanması? Onu yaptıktan sonra Stalingrad'a von Manstein'ın 18 tane zırhlı tümeni de Stalingrad'ın, Petersburg'un içine girer. O yapılan şey benim zırhlı tümenlerime o şehirden gelecek baskıyı azaltmak. Yani hava savunma, uçak savar, tank savarlarını söndürmek için. Sonra benim zırhlı tümenlerim Petersburg'a, Stalingrad'a girecek. Evet, bunun için. Bir de hava şunun için. Stratejik fabrikalar var, silah fabrikaları var, işte lojistik tesisler var, akaryakıt depoları. Onları vururum vururum ne demek biliyor musun? Kara ordusunun benim karşımdaki savaş gücünü azaltmak için. Operasyon şu. Birden havadan pat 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 helikopterlerle komandoları bunun kampın, zap kampının üzerine atlayacak. Mağaraların içine dalacaksınız el bombalarıyla. PKK toprak piresidir. Sen toprak piresi gördün mü? Bak kardeşim rengi mengi aynıdır. Hayatı tutamazsın. Bak böyle hop oraya hop buraya hop buraya bizi perişan ederdi çocukluğumuzda. Yani topraklı arazide büyüdüğüm için. Şimdi şu var. Taş at. Kaya. Kaya şeyi devir. Altında gene duruyor. Demir at. Bilmiyorum. Toprak piresi dedim. Bak kardeşim. Gideceksin. Böyle tutacaksın. Ve sıkacaksın. Gördün mü? Bak bunu yapmadığın sürece oğlum bir 25 yıl daha eveler gevelersiniz. Evet.